I found somebody. I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long
Günaydın, sanırım yeni banyomda ilk, ilk kez bir video açıyorum. Ay çok sarı gözüküyor ama neyse. Ee, bugün bir vlog çekmek istedim. O yüzden kamerayı açtım. Aslında devam edebilirsem bir haftalık vloga dönüşebilir. Ee, Antalya'ya geldiğimden beri biraz vloglar aksadı, evet. Çünkü aslında ben de bir nevi böyle birazcık kayboldum. YouTube'a devam etsem mi etmesem mi düşünceleri birazcık böyle beni ele geçirdi <laughs> diyebiliriz. Ve sonrasında da aslında bunu gerçekten severek yaptığımı düşünüp yine de <laughs> devam etme kararı aldım diye özetleyebilirim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle e, toniğim bitmişti yakın zamanlarda. Bu çok görmüşsünüzdür, The Purest Solution'ın bir toniğini aldım. O kadar güzel bir tonik ki. Ay, çok yakın oldu. Yani Clinique'den sonra gerçekten e, en sevdiğim tonik olduğunu söyleyebilirim. Ben normalde Clinique'in toniğinden şaşmazdım ama bir değişiklik yapmak istedim bu sefer. Siz nasılsınız? Günleriniz nasıl gidiyor? Ben <laughs> Antalya'ya artık yerleştim diyebilirim ve artık yavaş yavaş da sizleri de <laughs> buradaki hayatıma katmaya hazırım. Yüz kremi olarak bu Yves Rocher'in kremini çok seviyorum. Böyle hafif, hassas ciltler için oldukça güzel bir ürün.
way home. Avoid what I can.
Bu arada saçlarım inanılmaz uzadı. Yani bu nasıl oldu bilmiyorum. Kolajen hapı kullanmaya başladım belki o yüzden ama bu arada şarjınız bitiyor. Neyse, görüşürüz. Selam yeniden. Şimdi ben e, toplantıya girdim. Birazcık böyle bir sunum üzerine çalıştım. Tekrar bir toplantıya gireceğim. Bugünkü e, günlük rutinimizde iki toplantı var ve sonrasında aslında işleri bitirmece var. Önümüzdeki aya e, birazcık hazırlık yapmam gerekiyor. Hem içerik planları hem raporlar gibi şeyler var aslında. Şimdi bir yemek molası verelim. Dün lazanya yapmıştım. Onu yiyelim. Sonra çalışmaya devam edelim. Kenancığıma böyle bir kahve gelmiş. Latin Grande. Belki bunu deneriz sonra.
Let go.
I don't
Burası benim ofisim. Bir odayı böyle kenarını, daha doğrusu kendime bir ofis yaptım. Başka neler yapabilirim buraya? Böyle bakın, şuralar boş. Önerileriniz varsa aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim.
always think about you, but sometimes I do. 'Cause sometimes I drive through
Hanımefendi. Yemeğimizi de yediğimize göre şimdi toplantımıza. Kahve yapmakla yapmamak arasında gidip geliyorum ama bir yarım saatim daha var, o yüzden bakalım. <laughs> Çok güzel oldu. Tripodumu çıkardığıma göre gerçekten video çekme isteğimin arttığını söyleyebilirim. Şu anda bence efsane gözüküyor orası.
all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause
Bu arada ehliyet almak istiyorum ciddi ciddi. Gerçekten şu anda ehliyet kurslarını araştırıyorum Antalya'da. Eğer önerileriniz varsa yine Antalya'da yaşayanlar gerçekten çok güzel olur. Aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Tabii o zamana kadar bulmamış olursam. Bu şekilde.
sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always
Selam. Size akşamdan sesleniyorum. Şu an mesaimin bitmesine çok az kaldı. Bugün aslında böyle bir dışarı çıkıp günün yarısı dışarıdan çalışsam dedim ama onu çok yapamadım. Aşırı derecede yoğun bir gündü. Bu yüzden bugünün şerefine pizza ve sufle söyleyip evde akşam dizi izlemeye karar verdim. O yüzden şimdi siparişimi vereceğim. Hazırlamıştım zaten. <laughs> Hazır duruyordu, siparişimi vereyim o zaman. Gelince görüşürüz. Evet, ben en son pizza söyleyeceğim falan diye sizi bıraktım ama tabii ki ben o pizzayı yedim. Video çekmeyi unuttum. Sonrasında da e, kulüp dizisini izlemeye başladım. Böyle izleyecek bir şey arıyordum bugün. Kenan evde yok, o yüzden çok e, sıkıldığım için yeni bir diziye başlamak istedim. Şimdi birazcık edit yapacağım. Sonrasında da dizi izleyip uyuyakalmayı <laughs> planlıyorum. Yarın görüşürüz.
think about you till First Avenue. That's when I do. That's when I do.
Günaydın. Bugün bir başka gündeyiz. Daha doğrusu ertesi gündeyiz. Ee, ben yine aynı <laughs> kıyafetlerleyim ama ev kıyafetlerim bunlar yani.
Dışarıda yine bir inşaat var. Yani İstanbul'daki evimizin etrafı da sürekli inşaattı. Burası da sürekli inşaat. Gerçekten yani. Acaba böyle öğleden sonra dışarı çıkıp çalışsam mı diyorum. Çünkü zaten yogam da var ee, akşam. O yüzden belki böyle dört beş gibi çıkarız diye düşünüyorum ama bakacağız duruma göre. O zaman yeni bir güne hoş geldiniz. Çayınızı yapıp videoya devam edelim. Bu aralar ben e, kahveden birazcık soğumuş gibi hissediyorum. Aslında belki de kilo vermemdeki en büyük sebeplerden biri kahveyi azaltmak olabilir. Çünkü hep sütlü kahve içiyordum ve günde böyle iki üç tane içtiğim oluyordu. Şimdi iki günde bir, üç günde bire düşüyor yani evde yapıp içmem. Dışarı çıkarsam içiyorum da. Öyle bir garip döngülerdeyim. Çayların tadı çok daha lezzetli gelmeye başladı. İnsanın damak zevki bence böyle yaş aldıkça değişiyor diye düşünüyorum. Sizin de böyle rimel sildiğinizin ertesi günü rimel hala gözünüzde oluyor mu yani? Ben ne yaparsam yapayım, neyle temizlersem temizleyeyim, ertesi gün rimel mutlaka akıyor. Çok garip.
I guess the truth is I can't leave memories behind.
Ah.
When she asks about you, I hesitate every time.
Kim dışarı gitmek istiyor ki?
Every time.
Kim dışarı gitmek istiyor ki? Gel.
I don't always think about you, but sometimes I do.
Mi? Mi?
'Cause sometimes
Şimdi Mia'yı dışarı çıkarma zamanı. Hadi gidelim.
I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm
Selam. Öğle yemeğine tarhana çorbası yaptım. Vallahi ne zamandır böyle hamur işiyle beslendiğim için böyle sıvı bir şey iyi olabilir diye düşündüm. Şimdi bitirmem gereken bir iş var. O yüzden öğle arası vermedim. İçerken çorbayı şunu bitireceğim ve e, sonrasında da üç dört gibi de dışarı çıkıp aslında başka olduğu çalışmayı planlıyorum. Sonra da yogaya gideceğiz.
going at first. All of the turns that I had to unlearn.
Şimdi hazırlandım. Kafeye gidip çalışacağım. Sonrasında da yogaya gideceğim. O yüzden şimdi bir çantamızı toplayalım.
Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think
Bugün hava birazcık kapalı ama çok soğuk değil yani. Sadece böyle bir kapalı yağmurlu havası var.
about you till First Avenue.
That's when I do.
Ay, hava bir anda güzelleşti. Gerçekten bu Antalya'nın bu hava değişimindeki şeyleri beni şaşırtıyor. Şimdi Lara'ya geldim. Başka Ol diye bir en sevdiğim kafelerden biri. Orada çalışacağım.
I don't always think
Sevdiğim yanı bu kütüphanesi, daha doğrusu kitap. Kitapçı kısmı diyebiliriz. Bakar mısınız?
about you, but sometimes I do. 'Cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue. That's when I do.
Nefes ver piramit, pardon.
Aktif. Şimdi buradan elleri arkada birleştir. Sağ dizi doğru. Kalbi öne doğru uzat. Uzat.
Merhaba. Size bugün hiç çekmedim. Oyuna hazır. Bir mi ya? Kim oynamak ister? Koş bakalım. Ver bana. Ver bana. Ama böyle oyun. Ben geldim. <laughs> Yogadan geldim gördüğünüz üzere. Şimdi de Mia Hanım'ı doyurdum. Yürüyüşe çıkardım. Şimdi de oyun zamanı bu kusmukluyla. Bu kusmuklu kustu bugün. Kusmuklu. Kusmuklu. O zaman bugün de burada kapatalım. <laughs> Böyle kırmızı ve saç baş dağılmış bir Bengisuyla. Yarın görüşürüz. Wow. İşte Mia'nın gerçek yüzü.
Hoşçakalın dedim ama yine geldim. Çünkü bu aralar böyle izleyecek dizi bulamıyorum. Bütün sevdiğim dizileri <laughs> bir çırpıda harcadım, bitirdim. Ve şu an bir diziye bağlanamıyorum. Sizin de böyle sorunlarınız vardır eminim ki. Grace and Frankie'ye başladım. Kulübe başladım. Ama yüzde yüz sevdim mi bilmiyorum. Bana böyle işte Gossip Girl gibi, Hanedan gibi böyle entrikalı, güzel diziler gerekiyor. Hatta şey gibi falan, yani The Bold Type. Onu izlediyseniz bilmiyorum. Buna benzer dizi önerileriniz varsa aşağı yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten dizi bulamıyorum. <laughs> Neyse. Şu Grace and Frankie'ye bir e, şans daha verelim. Selam, yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün cuma ve tabii ki de çok acil işlerim var. Hafta sonuna sarkmaması için onları şu an bitirmeye çalışıyorum. Hadi hep birlikte yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mia. Bugün sizlerle nasıl artist olunacağını göstereceğim. Oy, <laughs> burnunu yediğim. Burnunu yediğim.
Günaydın. Ay çok garip gözüküyor ama bugün cumartesi günü ve çok güzel bir yağmur yağıyor. Ben de böyle küçük bir yürüyüş yapmak ve fırından gidip simit almak istedim. Şimdi gidiyoruz. Çok sesli. Kendimi görmeden konuşacağım. Bu arada Antalya'daki o soğuk hava dalgası gitti. Yani şu an yağmurlu ama öyle bir soğuk yok yani şu an. Böyle incecik bir ceketle de çıkabilirmişim. O yüzden güzel.
İki tane kılıf aldık. Ye ye al. Al ye.
Cumartesi gününden merhaba. Bugün e, hava çok yağmurlu. Aa, ben çıkmayacak mıyım? <laughs> Değişiklik yaptım. O yüzden e, birazcık böyle sabah evde takıldık. Şimdi de kale içine gideceğiz Kenancığımla. Hadi gidelim. Şimdi kale içine geldik Kenancığımla.
Har.
<laughs>
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.